Bornova, teknik direktörlük konusunda GÜRKAN FERHATOĞLU ile anlaşma sağladı. Son olarak Kuşadası Spor'da görev yapan Ferhatoğlu ile 3 yıllık sözleşme imzalandı. Genç ve dinamik bir ekip olduklarını belirten GÜRKAN FERHATOĞLU, Bornova'mızı en iyi şekilde temsil ederek başarıya ulaşacağımıza inanıyorum, diye konuştu. Kulüp binasında yapılan imza töreninde Başkan Hüseyin Ok'un yanı sıra kulüp yöneticileri Hayri Kaya, Rıdvan Karahan, Sportif Direktör Semavi Özgür ve Genel Menajer Erman Ertaş yer aldı. 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası Karabük'te düzenleniyor. Yeni Mahalle Spor Salonu'ndaki şampiyonada ilk maçına çıkan Türkiye Kadın Milli Takımı İtalya ile karşılaştı.
Servisi kullandı. Ayşe Sinem. Arka alan ve sayı geldi.
Kırmızı beyazlı ekip maçın ilk setini 25-10, ikinci setini 25-19 ve üçüncü setini 25-23 önde tamamlayarak sahadan 3-0 galip ayrıldı. Şampiyonada ilk maçını kazanan milli takım oyuncuları galibiyetle başlamanın mutluluğunu yaşadı. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fraport Tav Antalyaspor, Medipol Başakşehir'le hazırlık maçı yaptı. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi İstiklal Stadyumunda oynanan maçta Fraport Tav Antalyaspor Hacı Vrikti'nin 43. dakikada attığı golle ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Maçın ardından Fraport Tav Antalyaspor Başkanı Sabri Gülel transfer çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Hızlıca 3-4 transferimiz daha var, bitirmek üzereyiz. Erzurum kampına yetiştirmek istiyoruz.
Antalyaspor maçtan sonra 10 gün kamp yaptığı Burdur'dan ayrılarak Antalya'ya gitti. Kırmızı Beyazlılar Salı günü ikinci etap kamp çalışması için Erzurum'a gidecek. Türkiye'deki görme engelli futbol kulüplerinde oynayan 29 kadın futbolcu ilk kez kurulacak olan 13 kişilik görme engelli futbol milli takımına gidebilmek için Erzurum'a geldi. Seçmelerin yapılacağı kampa katılan futbolcular içinde zil olan topun hareketi sırasında çıkardığı sese odaklanıp oynadıkları futbolla hayalleri olan milli formayı giymek için mücadele ediyor.